TEKYAZXpert'in montaj şeması modülü, SolidWorks'te açık olan montajların tüm bileşenlerini, ilişkilerini ve referans ağacını detaylı bir şekilde gösteren kapsamlı bir araçtır. SolidWorks Treehouse'a benzer bir yapıda çalışarak montaj yapısını görsel ve anlaşılır bir formatta sunar. Bu modül sayesinde montaj bileşenlerini inceleyebilir, ilişkilerini görüntüleyebilir ve yapıyı P N G, JPEG, P D F, H T M L veya X M L formatında kaydedebilirsiniz. İlk adımda montaj bilgilerini al komutuna tıklayarak açık olan montajın tüm bileşenlerini, referans bilgilerini ve izometrik resimlerini analiz edebilirsiniz. Eğer montaj dosyalarında ön izleme resimleri eksikse, eksik resimleri ekle komutuyla bu görselleri tamamlayabilirsiniz. Ardından program seçenekleri bölümünden montaj ağacında görünmesini istediğiniz özel bilgileri belirleyebilirsiniz. Burada özel özelliklerin hangi sekmeden alınacağını ve aranacak özel parametreleri tanımlamak mümkündür. Tüm bilgileri aldıktan sonra montaj ağacı oluştur komutuyla verileri düzenleme ortamına aktarabilirsiniz. Bu aşamada ağacın dikey veya yatay aralıklarını, gösterilecek özel bilgileri ve genişletilecek seviyeleri belirleyerek montaj yapısını istediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz. Bu modül, tasarım süreçlerinizi daha verimli hale getirmek, montaj bilgilerini daha düzenli bir şekilde sunmak ve ihtiyacınıza uygun formatta kaydetmek için mükemmel bir araçtır. SolidWorks kullanıcıları için büyük bir kolaylık sunan bu özellik sayesinde montaj projelerinizi daha hızlı ve etkili bir şekilde yönetebilirsiniz.